Liberal Parti MR'ın eski genel başkanı Didier Reynders'in Brüksel'de özellikle Fas asıllı göçmenlerin yoğun olarak yaşadığı Molenbeek semtini kastederek yurt dışına çıkmış olmak için Molenbeek'e gidebilirdim, orası da yurt dışı sayılır sözleri tepki topladı.
Allez, allez, allez.
Je suis donc bien au Sénat, Madame la Présidente, Monsieur Moreau est présent.
La question est à l'ordre du jour.
Bien. C'est un vrai.
Senato'daki konuşması sırasında kendisine Molenbeek'in Sosyalist Partili Belediye Başkanı Philippe Maurex'in laf atması üzerine Molenbeek semtinin Faslılarca kurtarılmış bölge ilan edildiğini ima eden Dışişleri Bakanı Reynders, çok ileri gittiğini kabul ederek birilerini kırdıysam özür dilerim şeklinde konuştu. Sağlık Bakanı Laurette Onkelinx, politikacıların topluma örnek olmak gibi sorumluluklarının olduğunu hatırlatarak özellikle bakanlık yapan birisinin daha dikkatli olması gerekiyor. Toplumu şoke etmekten vazgeçilmeli dedi.
J'aurais pu aller à Molenbeek, j'aurais été plus près.
Bakan Onkelinx, Brüksel'de doğup büyüyen birçok kişinin kendilerine hakaret edildiği algısı içinde olduğunu kaydetti. Senatör Zakia Khattabi ise sosyal paylaşım sitesinden Dışişleri Bakanı'na tepki gösterdi. Bakanın ifadelerini kabul edilemez ve skandal olarak değerlendirdi.